Simple al ve kes Rap bu nefesin Dene bir sonda ses Şamatayı kesin Norman der yes Bu da ilk albüm Geldim 2010 Sessiz son 300-500 Kroyu delirtir Baksana bu ritim Ölüyü diriltir Avrupa'dan ithal Her şey hadise İste gülüm burada Bol bir yol Bebekte 3-5 turunda Şeytan Diyor bitir rek yap Yaza denk gelsin Zor değil kolay peşimde koş Tarkan da rap yapar da bir gaza gelsin Ben dedi ki sen de döktür iyice Hesap da bizden bu çok zekice Pompala DJ hepsi kıvıtsın Sonra gelip adisyonda seretsin Düktürü dünya kimine bir cinnet Geçirtir ki sorma dertli millet Dövize yüklenin dolar azdıkça Ben de azıyorum ama yazdıkça Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe kaplar. Boşta bir ses hadi boşta fıkes Yo dik Dikkat et rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta bir kes Yo, Dikkat et rap içinde patlar Söz güzelim sana tatlı dil ver O yana bu yana ince beller, taş gibi taş bebek hadi uçalım mı? Bu nasıl bir söz lan bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz diyorsanız Magazin oynayın size paranızda Boş insan ordusu müzik piyasanız Bir numara yoktu ki bir numaranızda Bak bu satırlar adım gibi gerçek Dinleme beni ya da ağzını açma Neden yazıyorum ki bir ton gerzek anlamadığı söze diyor rap saçma Her şeye rağmen sabırla yoluma Gülüyorum ve yürüyorum aheste ah. Yapmalıyım bol para şan şöhret Hadi Sezen abla bana da bir beste Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta fı kes Dikkat et bu rap içinde patlar var mı cesaret hey basın basın ben de esaret yok yazın yazın doğrular değil verilen hep zanaks tırnak yeme dur relax relax sim city değiliz burası türkiye bir işe yaramasa da atacağım hep esefle kınayın bu arada dostum parlamento değil onun adı meclis aman diyorlar fazla açılma eleştiren der tadını kaçırma sözlerim kefil vere boyun değil benim işim bu koç susmak iş değil topunuza bir cevap olacaksa Ben size yazarım gavur İzmir'den Şehrim ülkemin en batı yakası Allah'ı gibidir ve tektir atası Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar Çek bir nefes hadi boşta bir kes İşte bu ortam sizi beşe katlar Boşta bir ses hadi boşta lafı kes Yo, Dikkat et bu rap içinde patlar